Savunma sanayisi ile otomotiv sektöründe yaygın olarak kullanılan karbon fiber kumaşlar bu kez ahşap yapılarda denendi. Malatya İnönü Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde görevli doçent doktor Müslüm Murat Maraş'la bölüm öğrencilerinin bir süredir birlikte üzerinde çalıştığı projeyle karbon fiber kumaşlarla birleşen ahşap yapıların depreme çok daha fazla direnç gösterdiği saptandı. Projeye dair değerlendirmelerde bulunan doçent doktor Müslüm Murat Maraş, ahşap yapıların özellikle deprem bölgesi olan Amerika, Kanada ve Japonya gibi ülkelerde kullanımının daha yaygın olduğunu söyledi.
Yapılar özellikle ülkemizde çok fazla sayıda kullanılmamaktadır yapı stoklarımızda. Fakat özellikle deprem bölgesi olan Amerika'da, daha sonra Kanada'da ve Japonya'da yaklaşık Amerika'da %90 oranında özellikle eğitim binaları ve konut binaları bu yapı elemanlarından oluşmaktadır. Bizim ülkemizde ise en çok ahşap yapılar özellikle büyük açıklıklı sistemlerde kullanılmaktadır. Bu sistemlerde özellikle tarihi yapıların özellikle çatı, makas sistemlerinde bu elemanlar mevcuttur.
Maraş, projeyle estetiği bozmadan dayanım artışı sağlayarak yeni bir güçlendirme yöntemini geliştirdiklerini belirtti.
Kumaşlar özellikle tekstilde üretilen, savunma sanayisinde ve otomotiv sektöründe kullanılan bu kumaşı ahşap yapılarda estetiği bozmadan aradaki katmanlara yerleştirerek bunların güçlendirmesini yaptık. Daha sonra bunu yükleme sistemi altında kullandığımızda özellikle bu karbon kumaşların hafif olması, sıcaklığa karşı, yangına karşı dayanıklı bir malzeme olmasından dolayı tercih ettik. Buradaki yaptığımız çalışmada farklı katmanlarda, özellikle üst katmanlarda kumaşları kullanmadık. Alt katmanlardaki kumaşları kullandık.
İnönü Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Yüksek Lisans Öğrencisi Faruk Özdemir ve Hasan Basri Yurtseven de projeye dair bilgiler vererek projenin temel hedeflerinden bahsettiler.
Lamine katmanlarının arasına karbon fiber kumaşları yerleştirilerek dayanım artışı elde ediyoruz. Ve bu sayede daha geniş açıklıklı ahşap yapılar elde edebileceğiz ve deprem esnasında ahşap yapıların uğradığı hasarları azaltmış olacağız.
Yine ahşaptan üretilmiş kemer sistemlerinin güçlendirmesi üzerine çalışıyorum. Benim yaptığım çalışmada normal kemer sistemlerine göre arada FRP kumaş kullanılarak daha yüksek oranda şekil değiştirmeye maruz bırakıyorum ve daha yüksek yük taşıma kapasitesine ulaşıyorum. Yani deprem anında gevrek, yani halk tabiriyle daha ani kırılma yerine sünek davranış gösteriyor. Yani uzun esnek davranarak daha uzun sürede kırılmasını sağlıyor.